Merhabalar, bugünkü videomda sizlere Borsa İstanbul içerisindeki brüt takas uygulamasından bahsedeceğim. Aynı zamanda brüt takas yemiş hisse senetleri, yani brüt, brüt takas cezası yemiş hisse senetlerinin başına neler geldiğinden, ya bunun olumlu bir şey mi olduğundan yoksa olumsuz bir şey olduğundan mı bahsedeceğim. Ya da kişilerin başına gelen brüt takas cezalarından, yani brüt takas cezası gelince ne yapabildiklerinden bahsedeceğim sizlere. E, bildiğiniz üzere bizim diğer şeyler, diğer konularda da olduğu gibi ülkemizde Borsa İstanbul'da da çok fazla dezenformasyon var. Twitter'daki genel insanların yazışlarına baktığımızda da yani brüt takas yemiş hisse senedinin çok işte beş para etmez hisse senetleri olduğunu söyleyen insanlar var. Bu böyle midir? Bunlardan bahsedeceğim. E, bugünkü videom biraz kısa olacak fakat e, bu konuda bilgilenmenizi istiyorum. Çünkü büyük ihtimal bu videoya tıkladıysanız e, borsada çok fazla işlem yapmıyorsunuzdur veyahut yani çok fazla ilgili değilsinizdir ve kamuyu aydınlatma platformuna baktığınızda elinizde tuttuğunuz hisse senedinin brüt takas yediğini görmüş olabilirsiniz. Bu yüzden de bu videoyu açmış olabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videoyu çekmemin sebebi de buydu. E, hazırsanız başlıyorum. Brüt takas açıkçası diyelim ki elinizde hiçbir hisse senedi yok, portföyünüz bomboş, elinizde belli bir miktar para var. E, diyelim ki bir Ağustos günü Türk Hava Yolları hisse senedi almak istediniz. bir Ağustos'ta Türk Hava Yolları hisse senedini yüz lot olarak satın aldınız. yüz lot Türk Hava Yollarınız bir Ağustos'ta var. Aynı bir Ağustos günü içerisinde siz Türk Hava Yolları'nı satamıyorsunuz. Aynı gün içerisinde Türk Hava Yolları, yani bir Ağustos gününde Türk Hava Yolları aldığınız gün satamıyorsunuz. Ancak ve ancak Türk Hava Yolları'nı iki Ağustos'ta satabiliyorsunuz. Aynı şekilde e, bildiğiniz üzere Borsa İstanbul'da işlem yaparken e, parayı takas artı iki günde hesabınıza geçiyor. Yani normal parayı bankamatikten çekmek istediğiniz zaman da takas artı iki günde parayı çekebiliyorsunuz. Fakat aynı gün içerisinde e, bir hisse senedinde işlem yapabiliyorsunuz sürekli olarak. Yani yüz bin liranız var. Aynı gün içerisinde yüz bin lirayı defalarca kullanıp hacim yaratabiliyorsunuz. Fakat brüt takas yemiş hisse senetlerinde bu mümkün değil. Dediğim gibi Türk Hava Yolları'nı bir Ağustos'ta aldınız. Satmak istiyorsunuz, ancak iki Ağustos'ta satabilirsiniz. Aynı olarak o yüz lottan gelecek para da üç Ağustos'ta sizin hesabınıza geçiyor. O üç Ağustos'ta anca işlem yapabiliyorsunuz o hisse, herhangi bir hisse senedinde. Yani parası üç Ağustos'ta geçiyor. Yine o, o parayı borsada kullanmanız üç Ağustos'ta oluyor açıkçası. E, brüt takas böyle bir şeydir. Ayrıca brüt takas uygulamasına diğer e, dahil olan hisselerde neler olur? Açığa satış yapamazsınız. Açığa satış işlemleri kapalıdır ve kredili işlemleri de kapatırlar. Yani bunun sebebi brüt takasta irrasyonel, yani irrasyonel fiyatlamanın önüne geçmektir. Bu ne olabilir? Örneğin Aselsan iki bin on yedideki e, tepesini hatırlarsınız, tavan tavan yukarı gitmişti. E, bunun sebebi belli bir fiyatlama yukarı gittikten sonra aynı şekilde belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra artık oralarda alıcılar çok fazla almak istemiyor. Satıcılar da artık burayı iyi değerlendirmek istediğinden dolayı fiyatlar çok hızlı bir şekilde aşağı indiği zamanlarda sermaye piyasası kurulu hisse senedi bazında direkt brüt takas işlemini alabiliyorlar. Brüt takas uygulamasına dahil olabiliyor bu hisse senedi. Bunun sebebi E, hisse senedinin hacimleri düşme, irrasyonel hesap, irrasyonel fiyatlamalarda yani küçük yatırımcı daha az zarar görsün. Bunun sebebi budur açıkçası. Yani bildiğiniz üzere bu tahtacılar olabiliyor hisse senetlerinde ve belli bir miktarı elinde tutup e, irrasyonel hareketler yapıp insanların parasına göz koyabiliyorlar. E, bunlar için e, güzel bir şekilde bunların bir nebze de olsa önüne geçebilmek adına yapılan bir sistemdir. E, ilerleyen videolarımızda da o tahtacıların ne olduğunu, spekülasyonların nasıl yapıldığını, mani-, hisse senetleri nasıl manipüle ettiklerini anlatacağım. Yani ileriki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone ol butonuna basıp e, bildirimleri açarsanız sevinirim açıkçası. E, brüt takas açıkçası bu şekilde. Tekrardan özet geçecek olursak hacimin düşmesidir amaç ve yani irrasyonel fiyatlamaların önüne geçebilmektir. Peki e, brüt takas yedikten sonra hisse senedine neler olur? Genelde hisse senedi belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra taban taban gidince bu brüt takas uygulamasını alırlar hisse senedine. Yani bazı insanlar Twitter'da baktığımızda şeyler diyebiliyorlar. Yani kalite, sadece kalitesiz hisse senetleri brüt takas işlemine maruz kalabilir diye şeyler söyleyebiliyorlar. Hayır, yani mesela örnek Aselsan örneğini verdim. Aselsan kalitesiz bir hisse senedi ya da benim başımdan geçen bir şey söyleyeyim. iki bin on dokuzda hatırlıyor, iki bin on dokuzun Mart'ın sonları, hatta iki bin on dokuzun Mart'ın sonlarında Nisan'ın başlarında bu pandemi dibi olmuştu. Pegasus Hava Yolları yirmi yedi yirmi sekiz liralar civarındaydı. Oralarda satın almıştım. altmış iki liralara kadar gitmişti. Ya oralarda bir, o tarz o yerlerde ben bir şekilde konsolide ettim, kendi paramla çıkmıştım. Fakat ondan sonra birkaç tane taban gitmişti. Fotoğrafını buraya bırakırım. Birkaç taban gittikten sonra brüt takas cezası aldı ve yatay bir şekilde belli bir devam ettikten sonra yönünü yine yukarı attılar. E, brüt takas açıkçası bu şekildedir. Şimdi bazıları diyor benim ufak alım satımlarımdan neler olacak falan. Siz büyük oyuncuları düşünün. Veya çok büyük montanda işlem yapan insanlara bu tarz bir zorunluluğu önüne koyduğunuzda bu insanlar daha az hacim yapabilecek ve piyasayı daha az manipüle edebilecek. Bu yüzden de küçük yatırımcı korunmuş oluyor. Peki brüt takas uygulamasında diğer normal insanlara verilen brüt takas cezaları nasıl işliyor diye soracak olursanız, ya bildiğiniz üzere Twitter'da Twitter fenomenlerinden bir tanesine yakın zamanda brüt takas cezası almıştı. otuz günlüğüne yanlış hatırlamıyorsam. İsmini vermeyeceğim şu an. Haklıdır değildir o konuya da hiç girmeyeceğim. Fakat e, kişi olarak başınıza bu tarz bir sıkıntı gelirse ne olacağından size bahsedeyim. E, bu E, brüt takas cezasını almış kişi yaklaşık on sekiz yirmi milyon lira arası bir net parası vardı. Bununla gün içinde işlem yapıyor ve işlemleri genel olarak alsat üzerine kuruluyor. Yani böyle günde yüz milyonlarca liralık işlem yapabiliyordu bu insan. Hacim yaratabiliyordu açıkçası. Ee, sürekli böyle işlem yapabildiği için, yani sürekli alsat için genel olarak uzun vadeli olarak hisse senedi tuttuğunu ben bu insanı pek fazla görmedim. Sürekli alsat yaptığı için de e, parasını böyle kazandığından dolayı brüt takas cezası buna çok fazla yaramadı. E, brüt takasta anlatmıştım, yani aynı gün içinde alıp satım yapamadığınızdan dolayı E, bildiğiniz üzere herhangi bir şekilde Borsa İstanbul'da işlem yaptığınızda takas banka olarak takas banka direkt verileriniz gidiyor ya da aynı şekilde aracı kurumundan sizin görülebiliyor. Bütün yani sicil numaranıza kadar her şey ortada çok net açık bir şekilde oluyor. Kurumsal hesaptan işlem yapmıyorsunuz ya da e, yabancı aracı kurumdan işlem yapmıyorsunuz. Açıkçası lisede izlediğiniz erotik filmlere kadar gözüküyor. Bu yüzden de brüt takas cezası bireysel olarak aldıysanız işlem yapmak biraz sıkıntılı olabilir. Söz gelimi bu insanın da konuştuğumuz on sekiz yirmi milyon liralık bir net parası olduğuna göre herhangi bir hisse senediden gün içinde net para akışı olarak yirmi milyon lira koyduğunu farz edersek, yani BIST on içerisinde Garanti Bankası'nda falan belki yakalanmayabilir ama diğer hisse senetlerine inletirler açıkçası. Ve söyleyeceklerim bu kadardı bu konu hakkında da. Yani çok brüt takas ve dünyanın sonu değildir. Hatta yani hisse senedini aldıysanız ve yani diplerden fiyatladıysanız ve yukarıda satamadıysanız bu sizi daha rahat bir konuma sokacaktır brüt takas aldıysa hisse senediniz. Ya açıkçası basitçe budur yani brüt takas. Eğer ki bu konu hakkında sorularınız olursa lütfen yorum olarak bırakın. Cevaplamaktan memnuniyet duyacağım. İlerleyen zamanlarda da bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.